Tabii bugün evde kalıyordum. Arkadaş çevreden falan yani çocukların böyle bir etkinlik yapıldığını duydum. Ben de aldım işte çocuğu, dedim etkinlik, böyle bir etkinlik varsa biz de faydalanalım. Yani çocuğa bir değişiklik de olur. Geldik, sağ olsunlar, güzel bir hizmet. Yani çocuklar için de çok güzel bir etkinlik oluyor. Yani biz en azından hafta sonlarıdır evdeyiz. Çocuklar için de okul yok diye çocuklar için güzel bir etkinlik olarak düşündük, getirdik işte çocukları çalışsınlar. Güzel bir etkinlik. Tabii ki çocuklar için ücretsiz olması çok iyi. Yani yetişkinler için ama çocukların için böyle bir etkinliğin ücretsiz olması çok çok iyi. Yani böyle bunların böyle devamını da bekleriz gerçekten. Sinema olsun, ondan sonra tiyatro olsun, konserler falan olsun. Hani o böyle bir etkinliklerin olması, yani geliyoruz da zaten haftada iki haftada üç haftada bir mutlaka bir uğruyoruz zaten. Ama bunların mesela bizim Diyarbakır halkı için çok mükemmel bir şey, bir etkinlik.
Etkinliği eğlenceli bulduk. Film de çok eğlenceliydi. Çocuklar çok eğlendi. Kalabalıktı da. Memnun kaldık. Çok beğendik. Çocuklar katılmayı çok seviyorlar zaten böyle etkinliklere. Biz de gelmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Çok eğlenceli buluyoruz.
Allah razı olsun diyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Diyarbakır şehrimize zaman zaman bu türlü oyunların halkımızın yararına ücretsiz olarak düzenlenmesinde fayda görüyorum.
Bize yiyecek sözü vermiştiniz.
<laughs> Yiyecek istiyor. Her zaman istediğini alamazsın.
Hayır, alamaz.
Biraz yiyecek istiyorum ben.
Hayır! Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ben sadece güneşe çıkabilmeyi istemiştim. Bir parça güneşe çıkayım istemiştim.
Git de saklan. Yoksa yanacaksın.
Uhu, bravo! Denizlerin gerçek kralısın sen.
Kaptan Saber.
Deniz suyu tuzludur.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlik idi. Çocukların hem vakit geçirmeleri için hem sosyalleşmesi için aslında güzel faydalı şeyler bunlar. Çok güzel faydalıydı. Yani tüm vatandaşların gelmesini, yani boş zamanlar çocukların gelip de burada işte vakit geçirmelerini, etkinliklerine, sosyalleşmesi için tavsiye ediyorum.
Sıkı çalışmak gerek. Ya düşman saldırırsa? Hayaller gerçek olur. Hayat güzel olursa.
The day will be coming, you'll try to hide. You'll anchor yourself, crush you as flat as a mouse. With pistols and daggers, we'll break down.